Bir, bir karınca. Bir yengeç varmış, kabuğu bulamamış. Bir tane kabuk bulmuş. Ama o kabuk onun için kabuğunu kaybetmiş.
Karnım acıktı.
Arkadaşlarım bu değil. Sonra bütün arkadaşlarına bakmış kabuk. Kabuğunu kaybetmiş. Sonra kabuksuz kalınca o bir üzüldü. Ay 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 ben ne yapacağım demiş. Gitmiş artık kovaya. Terlemiş. Sonra bir tane görmüş. Göz, gözleri çok şeydi. Bir tane görmüş. Aa, ayak var. Açmış, bakmış. <gasps> Şaşırmış. İçinden küçük bir şey çıktı. Bitmedi hikayemiz. Onlar hep birlikte oynadılar, gezdiler. Bitmedi. Siz de bebekler bu kitabı alacak. Büyük ablalar, çocuklar, istediği kişiler bu, bu ikisi de alacak. Bunu da almayı unutmayın. Bize abone olmayı unutmayın. Hadi.